Of ulan of. Geziyorum şimdi bir serseri gibi. Aldım elime kağıt ile kalemi. Yazıyorum şimdi dertlerimi. Dinleyin dostlarım. Dinleyin beni. 2013 Maksutlu Rap Time. Ben Ali Pardamaz. Featuring Yakup Gemici. Beat by Resul Canlar. Of.
Geçmez oldu günler, sensiz geceler. Al bu canı benden, bitsin bu dertler. Yaşayamam artık, dar geldi her yer. Doyamadım sana, neredesin nerede?
Yar bıraktın yine beni sensiz, aklım almaz gidişin nedensiz, kal baklarda bak kayboluyorum sensizliğe ben dayanamıyorum. Çektin gittin bir anda sensiz kalbim atmaz, neden ki sensiz söylesene gülüm neden gittin, gittiğin gün bak ben bittim. Gelmeyeceksin ben biliyorum, dilimdesin ben hep susuyorum. Beynimde kelimeler bırak dursun, bak bu rapim yine seni vursun, sensizlikle avunup durdum yeter lan dünya dursun.
Of.
Geçmez oldu günler, sensiz geceler. Al bu canı benden, bitsin bu dertler. Yaşayamam artık, dar geldi her yer. Doyamadım sana, neredesin nerede?
Geceler boyu ben uyanmak istedim, sadece seni ben yaşamak istedim. Kaybetmezsen isteyemezsin çünkü sen ikisini de seversin. Seçim yapmak istesen bile sen hep hislerini seçersin. Sen seçimini yaptın doğru, bırakıp gittin bu da bana koydu. Şimdi dizlerim tutmaz oldu, gönlüm bak yine acıyla doldu. Açan günlerim bak 17 yaşında soldu.
Açan güllerim bak 17 yaşında soldu. Benim en mutlu günüm senin ölümün oldu.
İnanmazdım beni böyle çaresiz bırakacağına, gözlerinden gözlerimi sileceğine, aşkını bitirip başkasını seveceğine. Bilmezdim bir gün yabancı kalacağımızı, selamsız habersiz kalacağımızı. Bilmezdim giderken bir daha dönmeyeceğini. Sorma beni kimselere, sorma beni sokaklara yollara. Beni çaresizliğe sor, ben oradayım. Gelme yanıma, olmaz ki iki çaresizlik yan yana. Ben demiştim sana gitme diye. Çok geç, çok geç sevgili. Bırakıp gitmeye benzemez beni arayışların. Gülüşlerin, sözlerin seninle birlikte gitti. Gelme geri, gelme sevgili. Sevgin de gülüşlerin de sözlerin gibi sahteline karışıp gitti. Gitti ve dönmedi sevgili. Dönmedi sevgili. Geçmez oldu günler, sensiz geceler. Al bu canı benden, bitsin bu dertler. Yaşayamam artık, dar geldi her yer. Doyamadım sana, neredesin nerede?